Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Sivas-Ankara yüksek hızlı tren seferlerinin bir ay boyunca ücretsiz olduğunu açıklamasının ardından vatandaşlar bilet gişelerinden ücretsiz olarak biletlerini alabiliyorlar.
Çok memnunuz şu anda. Tahmin ediyorum bir ayda bedavaymış galiba. Allah razı olsun yapandan, emeğe geçenlerden.
Şimdi şu bizim Sivas'a yıllardır hani gelecek gelecek denilip de gelmeyen bir projedir. O da şükürler olsun geldi. Ben de şimdi buradan Ankara'ya kadar gideceğim. Sade Ankara'yı gezip dolaşıp çocuğumla beraber geriye geleceğim. Bu işte emeği geçenlerin hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun.
Ulaşım açısından Sivas'a güzel bir hizmet oldu. Daha çok kolaylık oldu. Mutlu olduk. Mayıs sonuna kadar zaten okulların kapanmasına az bir zaman kaldı. En azından böyle değerlendirebiliriz.
Valla biz de bugün deneyeceğiz. Bakalım yani güzel herhalde. İyi olacaktır inşallah.
Gezme maksadıyla mı gidiyorsunuz?
Evet, gezmek için yani bir gidip gezelim görelim. <laughs> Hem de tanımış olalım bakalım neyin nesi diye.
Gün içerisinde geri dönüş mü yapacaksınız?
Evet, dönüş yapacağız akşama.
Çok mutluyuz. Sivas olarak yıllarca bekliyorduk zaten. Bu zamana nasip olmuş. Allah devletimize zeval vermesin. Cenab-ı Allah Cumhurbaşkanımızı her türlü beladan korusun. Hastalıklardan, beladan korusun. Sivas için büyük bir nimet. Şu anda aldık gidiyoruz. Akşama dönebilirsen dönüyorsun veya o bir gün dönüyorsun. Güzel bir şey.